Evet arkadaşlar, bugün optimizasyon hakkında sizlere bir bilgi vereceğim. Bildiğiniz üzere Lite'da e, optimizasyon yok denecek kadar az. Nasıl optimizasyonu tek bir uygulamayla artırıp cihazımızın kasmasını minimuma düşürürüz, onu göstereceğim. Tek bir uygulamayla yapılıyor. E, kısa bir kesit var, ondan sonra uygulamaya geçiyor. Yorumlar kısmında I D'm var, popülerlik ve arkadaşlık isteklerinizi bekliyorum.
Down. Will you save me or burn me down? I was ready to surrender my heart to you.
Evet arkadaşlar, optimizasyonu artırabileceğiniz, yani oyunun kasmasını azaltacağınız bir uygulama var. P G T Plus. Bu uygulama normalde ücretli, sizlere de şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın burada P G T Free var. Yani burada tam çalışmayanı da diyebiliriz. Tam böyle verim dayı konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, Play Store'a P G T yazdığımızda burada bir tane free, bir tane de beş T L'lik olan çıkıyor. Ee, böyle free'sini indirmenize ya da beş liralık olanı satın almanıza gerek yok. Ben zaten bunun Pro A P K'sını açıklama kısmına bıraktım linkini. Ee, şimdi nasıl kasma sorununu azaltacağınızı gösteriyorum. Arkadaşlar burada videoyu kısacık bölüyorum. Açıklama kısmında bir tane kanal var, bizim Tetra'nın kanalı. O kanala altı bin abone yaparsak direkt o kanalda bir tane çekiliş olacak. Hemen aboneliklerinizi bekliyorum. Girdik arkadaşlar şu anda oyuna. Buradan Lite sıfır nokta yirmi nokta sıfırı seçeceğiz. Ee, çözünürlüklere girdiğimizde en düşük olan yedi yüz altmış sekize dört yüz sekseni kullanıyorum ben. Sizlere de bunu tavsiye ederim. Grafikler smooth. F P S altmış F P S yapın. Cihazınız böyle, e, ne diyeyim mesela işte düşük ve orta destekliyorsa bunu kırk F P S ya da otuz F P S yaparsanız daha iyi F P S alırsınız. Yani altmış yaptığınızda altmış verecek diye bir şey yok. Ee, buradan stili klasik yapın. Bu renkli de oluyor büyük ihtimalle. Ee, buradan gölgeleri kapatın. Diğerlerine karışmayın arkadaşlar. Buraya girdiğimizde renk biçimi default, grafik işleme düzeyi low, bunlar benim kesinlikle kendi ayarlarım. Işık efektleri gelişmiş falan filan, bunlar kapalı. Ayrıntı modu da açık oluyor. Bunu kapatmanızı tavsiye ederim. Oyun ne kadar uzağa renderlarsa sizler için o kadar kötü, cihazınız o kadar çok kasacaktır.
Ee, buradan bir yerden de patates grafik yapılıyordu. Aynen, buradan patates grafik yapılıyor. Bu bende açık ama cihazın patates grafiği desteklemiyor konfigle yapmazsam eğer. Ee, cihazı çok kötü olan arkadaşlar otuz beş otuz beş ne? Cihazı çok kötü olan arkadaşlar, mesela otuz F P S olan, düşük, orta, yüksek olan arkadaşlar buradan patates grafiği etkinleştirsinler. Grafikleri kötüleşecektir ama oyunlarını kasması tamamen azalacaktır. Bu arada arkadaşlar buraya kadar izleyenler bir like'larını atsınlar. E, açıklama kısmına bir tane kanal bıraktım. O kanala gidip abone olup bildirimleri açın. O kanalda şöyle bir e, altı K olsun. Ondan sonra o kanalda da çekilişler olacak. Sizlere söyleyeyim. E, yukarıdan da uygula deyip oyuna gire bastığınızda, çalışma oyununa bastığınızda sizlere oyuna atacaktır.